Orduz'daki kayısı bahçemize geldik. Birkaç gün önce yoğun kar yağışı, soğuklar ve yağmurdan dolayı kayısının yanıp yanmadığını şimdi tespit etmeye çalışacağız. Genel bir görüntüye baktığımızda öyle berrak, temiz bir beyazlık yok çiçeklerde. Yandığı belli oluyor. Zaten net bir şekilde belli oluyor. Fakat yakından baktığımızda daha bir net görüntüye sahip olacağız. Evet, yanmış. Buradaki reçber arkadaşımızla görüştüğümüzde şöyle bir şey söyledi. Evet, yanmış ama tamamı değil, kısmen yanmış. Ne kadar? %50, %50 dedi. Yani yarısı kayısının, buradaki kayısının yarısı, Orduz'daki bahçemizdeki kayısının yarısı yanmış. Fakat yine reçberin dediğine göre net bir rakam ancak 2-3 gün sonra belli olurmuş. Normalde eğer yanmasaydı şimdi burası sanki gelinlik giymiş bir bahçe gibi olurdu. Bembeyaz, fakat gerçekten soğuk çok feci vurmuş. Kayısının her sene başına gelen felaketlerden birisi don, dolu, soğuk ve fazla yağmur yağmasından dolayı da kayısılar bazen çilli oluyor. Evet, kayısıların durumu bu. Yani bu sene farklı yerlerde farklı zararlar meydana getirmiş. Artık net bir rakam daha sonra belli olur. Her dönem söyleniyor kayısı işte yandı, kayısı işte vuruldu falan şeklinde. Çünkü kayısı Malatya'nın can damarı ekonomisinin, dünya piyasasının lideri. Bu nedenle herkes kayısı ile ilgili haberleri çok yakından takip ediyor. Yaklaşık 300 bin kişi Malatya'da geçimini kayısıdan sağlıyor. Yapacak bir şey yok. Allah verdi, Allah alıyor. Nasip kısmet. Herkes kendi kaderine yazılan rızkı görecek.